Koray güzel.
Kapıyorum gözlerimi gecenin karanlığına. Uyumanın tam vakti diyorum. Gözlerin düşüyor aklıma. Dokunmadan yokluğuna sarıyorum özlemini. Gülüşlerin düşüyor can yanıma. Can yanım yangın yeri. Anlıyorum ki bittiği yerde bitmiyor. Geldiği yerden gitmiyor aşk.
Yakınlığı ne kadar olsa da uzak. Ağlamaksa adı eğer, ben çok ağladım sana. Gözyaşları neden var? Gözlerine bir sorsana. Ya da sus hiç konuşma. Kalbimin kalemini anlatsın sana. Elbet bir gün, elbet bir gün olur, adresini bulur. Ya seven unutulur, ya sevilen.
Bu gece kalbim çok dağınık. Hayat çok kişilik olsa da kalp tek kişilikmiş anladım. Özlemini şarkı yaptım, sensizliği şiir. Sol yanıma söz geçiremesem de özlemini yorgan yaptım. Özlenen sen olunca özlemeyi bile sevdim.
Seni
Seni çok özledim.
çok özledim.
İnan çok özledim.